Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir yargı videosuyla sizlerleyiz. 10. bölüm 3. fragmanı artık yayınlandı. Yine de bu fragmanıyla izleyenlerinin şaşırtan 10. bölüm fragmanı herkesi beğenisini topladı. Bakalım yeni bölümde bizleri daha neler bekleyecek. Yargı 10. bölüm fragmanı 3 yayında arkadaşlar. Engin'in hedefinde şimdi de Ceylin mi var? Çınar ve Engin hapishanede karşı karşıya geliyor. Çınar'ın öfkesi Engin'in umursamaz tavırlarıyla daha da alev alıyor. Engin kafasında kurduğu planla bu defa hedefine Ceylin'i mi alacak? Şimdilik bu kadar. Bakalım yeni bölümlerde bizleri daha neler bekleyecek. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımızı izlemede kalmayı da unutmayın.